Dört ayrı şehir, dört ayrı kadın. Hikayeleri ise ortak. Onların çocukları serebral hastası, yani çocuklarda beyin felci var, tedavi görüyorlar. Ancak faturalar kabarınca anneler iş başa düştü diyerek kolları sıvadılar. O dört anne evde yaprak sarıp sosyal medya üzerinden satıyorlar.
Sen benim neyimsin?
Aşkım. Şarkım bitti mi prensesim?
Dört ayrı şehirde dört ayrı annenin ortak hikayesi de serebral palsi.
Geçecek hayatım.
Dördü de hasta çocuklarının tedavisi için yaprak sarıyor.
Antalya'dan Semra ablamız var. O sağ olsun bizlere ön ayak oldu.
Yaprak sarması ilk olarak 7 yaşındaki SP hastası oğlu Mehmet'in tedavi masrafları için Antalyalı Semra Sönmez'in aklına geldi.
Böyle ameliyatlı olunca çocuğu hiçbir yere taşıma şansım yok.
Evlere temizliğe giderek para kazanıyordu Sönmez ama çocuğunun okulu, ameliyatları derken yarım güne düştü mesai. Bu kez de para yetmedi.
Sarma yapıp ve çocuğumun giderlerine katkıda bulunmaya çalışıyorum.
Sosyal medya üzerinden pazarlanıyor sarmalar. Türkiye'den hatta dünyadan ilgi büyük.
Londra, Rusya, Almanya.
Serebral palsi hastalarının aileleri birbirleriyle bağlantılı. Antalyalı Sönmez'den sonra İstanbul'dan Kamuran Çelik, İzmir'den Neslihan Akın, Ankara'dan da Bilnur Aydın da yaprak sarmaya başladı.
Ecrin bak biz ne yapıyoruz anneciğim? Yaprak saracağız şimdi.
Bilnur Aydın 33 yaşında 3 çocuk annesi. Ortanca çocuk olan 8 yaşındaki kızı Ecrin daha 33 günlükken onu görmeye gelen ağız içi yarası olan birinin öpmesiyle hastalandı.
Kim olduğunu biliyor musunuz?
Bilmiyoruz maalesef.
Eşi belediyede temizlikçi. Aylık 900 TL yardım alıyor ama yetmiyor kızının masraflarına.
Asgari ücretle çalışıyor eşim. 500 milyon eve kira ödüyorum. Elektriği, suyu, kızımın masrafı. Öteki oğlum okulda. Küçüğümüz şimdi bu sene başlayacak okula.
Bir aydır yaprak sarıyor. Malzemeleri kendisi alıyor pazardan. Kilosunu da 35 TL'den satıyor. Henüz bir aydır bu işi yapıyor ama şimdilik hayatından memnun.
Göz korsemiz yapılacaktı. 3200'dü. Onu yaptırabildim. Ondan sonra kulunun cihazı var. 450 milyon oydu. Vitaminlerini falan çok rahat alabildim.
O aslında ürün çeşidini genişletmek de istiyor. İsteyene pasta börek de yapabilirim diyor. Aydın ve onun gibi annelerin devletten bir beklentisi var.
Hani bizim en büyük isteğimiz bize bir sigorta olanağı sağlamaları.